Her şey saf bir kalple, sadece birisi için bir şeyler yapma isteğiyle birbirine bağlanmıştı. Vonathan'ın raporu tüm şirket grubuna yayıldı ve şaşırtıcı bir şekilde şirketin politikaları değişmeye başladı. C E O, sadece teknolojiyi değil, o teknolojinin diğer ucundaki hastayı da düşünmeliyiz, diye ilan etti. Vonathan'ın oğlu Leo, o günkü deneyimi hakkında Türkiye'de öğrendiklerim başlıklı bir kompozisyon yazdı. Bu yazı okulda birincilik ödülü aldı ve yerel gazetede yayımlandı. Ancak Vonathan'ın kemiklerine kadar titremesine neden olan asıl şey, o anki Türk yolcuların tepkisiydi. Kimse bağırmadı, kimse paniklemedi, herkes sadece sessizce izledi. Burada neler oluyordu? Jonathan William, Silikon Vadisi'ndeki tıbbi cihazlar grubunun genel merkezinde çalışan, yüksek hassasiyetli bir mühendisti. Onun için dünya, veriler, mantık ve rasyonellikten ibaretti. Duygular veya tesadüfler gibi belirsiz faktörlere neredeyse hiç yer yoktu. Her fenomenin mutlaka mantıklı bir açıklaması olmalıydı, onun inancı buydu. iki bin yirmi üç yılında Jonathan, eşi Suda ve on bir yaşındaki oğlu Leo ile birlikte Türkiye'ye geldi. Bu yolculuğun amacı turistik değildi. Geliştirmekte olduğu en son M R I cihazının ana parçası olan yüksek hassasiyetli basınç valfinin Rize'deki bir fabrikada üretildiği söyleniyordu. Bu duruma kulaklarına inanamamıştı. Geliştirme bütçemiz, o fabrikanın tüm yıllık cirosundan daha yüksek olabilir, diye düşünmüştü. Jonathan verileri tekrar tekrar analiz etti ama nasıl hesaplarsa hesaplasın bir türlü anlayamıyordu. Hangi değişkeni gözden kaçırıyoruz? Bu gizemi çözmek için Türkiye'nin kuzeyine doğru yola çıkmıştı. Şu anda Jonathan ve ailesi, Rize'nin muhteşem manzaraları eşliğinde ilerleyen yerel bir trende seyahat ediyorlardı. Pencerenin dışında, uçsuz bucaksız altın sarısı çay bahçeleri ve hasadı yeni bitmiş tarlalar göz alabildiğine uzanıyordu. "Vay canına, masal kitabı gibi," dedi Suda, Leo'ya yumuşak bir sesle. Ancak Vonathan'ın gözleri manzaranın daha derinlerine bakıyordu. Türkiye'nin kırsalı, verimsiz görünen ulaşım sistemi, seyrek nüfus ve yaşlanan toplum. Kafası veriler ve raporlarla doluydu. Böyle bir yerde mi dünyanın en hassas parçasını üretecekler? Vonathan'ın şehrinde en ileri teknoloji, Boston veya Silikon Vadisi gibi devasa sermayenin, en son ekipmanların ve en iyi personelin toplandığı merkezlerde doğardı. Ama Türkiye'nin kuzeyi çok farklıydı. "Hala iş mi düşünüyorsun baba?" diye sordu sıkılmış bir ifadeyle babasına bakan Leo. "Hayır, sadece Türkiye'nin teknolojisinin bazen şaşırtıcı olduğunu düşünüyordum," dedi Jonathan ama içinden başka şeyler geçiyordu.
Burada bir şeyler yanlıştı. Verimsiz ulaşım sistemi. Bu yerel tren Amerika'da olsa kar etmediği için çoktan iptal edilirdi. Vagondaki insanlara baktı. Üniformalı öğrenciler, pazardan dönen yaşlı teyzeler ve iş kıyafetli işçiler. Herkes huzurlu görünüyordu ve trenin sarsıntılı yolculuğundan memnundu. Bu hiç mantıklı değildi, bu hat açıkça zarar ediyordu. Vonathan'ın rasyonalist düşüncesi gördüklerini kabul edemiyordu. Amerika'da zarar eden hatlar piyasa mekanizması gereği anında kapatılırdı. Ama burada farklı bir değerler sistemi işliyor gibiydi. Tam o sırada yanında oturan Suda'nın sesi kesildi. Yanıt'ın ona döndüğünde eşinin yüzünün bembeyaz olduğunu ve soğuk terler döktüğünü fark etti. "Suda, neyin var? İyi misin?" Yanıt'ın omuzlarından tuttuğu anda, Suda'nın vücudu ipleri kopmuş bir kukla gibi gevşedi ve kucağından trenin zeminine yığıldı. "Anne," diye bağırdı Leo, sesi neredeyse bir çığlık gibi vagondaki huzuru bozdu. Vonathan'ın kafası boşaldı. Her zaman soğukkanlı ve sakin olan o mühendis zihni tamamen durmuştu. Kalbini sıkıştıran tek şey bir eş ve baba olma içgüdüsüydü. "Biri yardım etsin. Eşim bayıldı," diye bağırdı İngilizce, kelimeler ağzından zorla çıkıyordu. Ancak Vonathan'ı gerçek bir çaresizlik uçurumuna sürükleyen şey eşinin bayılması değil, diğer Türk yolcuların inanılmaz tepkisiydi. Üniformalı liseliler, pazardan dönen Ayşe teyze, iş kıyafetli adam. Kimse çığlık atmadı, kimse panikle koşuşturmadı. Sanki zaman durmuştu. Herkes sadece sessizce yerde yatan Suda'ya ve Vonathan'a bakıyordu. Vonathan'ın sırtından soğuk terler boşaldı. Bu sessizlik de ne? Bu bir ilgisizlik mi yoksa umursamazlık mı? Amerika'daki alışkanlıkları aklına geldi. Chicago'da bir trende bu olsaydı insanlar bağırır, kargaşa çıkar ve kesinlikle birileri akıllı telefonuyla video çekerdi. Ama burası farklıydı. Bu sessizlik, Yanıt'ın ve ailesini yapayalnız bırakan kalın bir duvar gibiydi. Tam umutsuzluk kalbini ele geçirmek üzereyken, sessizliği bozan bir lise öğrencisi oldu. Sessizce koltuğundan kalktı, Yanıt'ın ile göz göze gelmeden doğrudan vagonun köşesindeki kırmızı imdat butonuna doğru emin adımlarla yürüdü. Yanıt'ın onun niyetini anlayamadı, sadece kafası karıştı. Genç çocuk butonun önünde durdu ve interkoma sakin ama net bir sesle konuştu. "Sayın makinist, acil bir durum var. Bir yolcu bilincini kaybetti." Bu ses, vagonun içindeki donmuş havayı hafifçe sarstı. Bu, başlamak üzere olan bir ekip çalışmasının başlangıcıydı. Vonathan'ın kafası Amerikan tarzı düşüncelerle doluydu. İmdat butonuna bastı ama sonra ne olacak?
Tren görevlisi gelse bile dilimizi anlamayacak, ne yapabilir ki? Amerika'da böyle bir acil durumda ilk düşünülen şey sorumluluk ve dava edilme riskidir. İyi Samiriyeli yasası, Good Samaritan Law, olsa bile herkes yardım etmekten korkar, sonradan dava edilmemek için uzmanların gelmesini beklerdi. Ancak Jonathan'ın bu düşünce duvarını yıkan şey, vagondaki atmosferin sessizce ama belirgin bir şekilde değişmesi oldu. "Vah vah, nesi var kızcağızın," diye söze ilk başlayan, elinde pazar poşetleri olan yetmiş yaşlarındaki bir teyze oldu. Paniklemedi, kendi termosundaki suyla mendilini ıslattı ve yavaşça Sudan'ın alnına koydu. "Geçecek inşallah," dedi. Jonathan bu yerel şiveyi anlamıyordu ama o yumuşak dokunuş ve o bakışlar, kalbini her türlü sözden daha fazla ısıtmıştı. Ardından iş kıyafetli bir adam sessizce ayağa kalktı. Havanın sirkülasyonu için yakındaki pencereyi hafifçe araladı ve içmek için aldığı soğuk su şişesini sessizce teyzeye uzattı. "Bunu kullan teyze, daha soğuktur." Şaşırtıcı olan, aralarında hiçbir konuşma, hatta bir göz teması bile olmamasıydı. Ama sanki yıllardır birlikte çalışan bir ekip gibi, herkes anında rolünü anlamış ve en etkili şeyi doğal bir şekilde yapmaya başlamıştı. Jonathan gördüğü manzara karşısında donup kaldı. Burada bir komutan yoktu ama nasıl oluyordu da böyle mükemmel bir işbirliği sağlanabiliyordu? O sırada üniformalı bir görevli hızla ve sessizce yanlarına geldi. "Beyefendi, bir sorun mu var?" diye sordu, şaşırtıcı derecede akıcı bir İngilizceyle. "Eşim bilincini kaybetti," diye açıkladı Jonathan. Tren görevlisi sakince başını salladı ve hemen müdahale etmeye başladı. Önce Sudan'ın nefesini ve nabzını kontrol etti, sonra diz çökerek Jonathan'a döndü. "Lütfen endişelenmeyin. Düzenli olarak ilk yardım eğitimi alıyoruz. Bir sonraki durak pazar istasyonu. İstasyon yetkilileriyle iletişime geçtim, ambulansı ve A E D cihazını hazırlattım." A E D kelimesi Jonathan'ı şaşırttı. Türkiye'deki A E D, otomatik eksternal defibrilatör, yoğunluğunun dünya standartlarında olduğunu bir raporda okumuştu ama bunun sadece büyük şehirler için geçerli olduğunu sanıyordu. Böyle küçük bir taşra istasyonunda bile bu donanımın bulunacağını hiç düşünmemişti. Görevli telsizini eline alarak durumu merkeze sakin ve kesin bir sesle rapor etti. "Kuzey hattı yerel treninden bildiriyorum. Acil durum hastası, yaklaşık kırk yaşlarında yabancı bir kadın. Bilinç seviyesi." Bu raporu dinlerken Jonathan bir mühendis olarak sarsıldı. Bu sadece bir yardımseverlik veya bireysel bir yardım değildi. Bu, altyapının ve eğitimli personelin sistematik bir şekilde birleşmesiyle oluşan, hayranlık uyandırıcı bir hayat kurtarma sistemiydi.
Amerika'nın kırsalında bir ambulansı otuz dakikadan fazla beklemek garip karşılanmazdı ve sonrasında iki bin dolarlık bir fatura gelirdi. Ama burada yaşananlar onun tüm mantığını altüst ediyordu. Jonathan, ilk yardımı başlatan lise öğrencisine döndü. Genç çocuk mahcup bir şekilde gülümsedi. O sırada anons duyuldu, tren yavaşlayarak perona girmeye başladı. Jonathan pencereden dışarı baktığında istasyon görevlilerini, beyazı kırmızı bir ambulansı ve bekleyen acil yardım ekibini gördü. Bu hız, şaşkınlığın ötesinde bir saygı uyandırıyordu. Tren durur durmaz, kurtarma ekibi ve istasyon görevlileri sanki yıllardır beraber çalışıyormuş gibi, tek bir gereksiz söz etmeden Suda'yı sedyeye alıp ambulansa taşıdılar. Jonathan bu pürüzsüz hareketi izlerken sadece donup kalabildi. Suda ambulansa alındıktan sonra bir görevli seslendi. "Beyefendi, lütfen siz de buyurun." O sırada yaşlıca bir istasyon şefi kurtarma ekibinin yanına gelerek vakur bir sesle konuştu. "Evlat, buradan devlet hastanesine gitmek yirmi dakikadan fazla sürer ama hemen köşede Doktor Selim'in kliniği var. Hastanın durumu stabil görünüyor, oraya gitmek daha hızlı olur." Bu cümleyi duyar duymaz Jonathan'ın kafasından yine Amerikan mantığı geçti. "Ne diyorsun sen? Standart prosedüre uymamak mı? Kendi başına yer mi değiştiriyorsun? Bir şey olursa kim sorumlu olacak?" Amerika'da sahadaki görevliler asla kuralları kafalarına göre değiştirmezdi. Her şey kılavuza göre yapılmalıydı, sorumluluk her şeyden önemliydi. Ancak kurtarma ekibi lideri, istasyon şefini ciddiyetle dinledi ve Jonathan'a döndü. "Eşinizin yorgunluk ve sıvı kaybı yaşadığını tahmin ediyoruz. İstasyon şefinin dediği gibi, Doktor Selim'in kliniğine gidip serum takılması en hızlı ve eşinizi en az yoracak seçenek olabilir. Siz ne dersiniz?" Jonathan'ın zihni bu hıza yetişemiyordu. Kurtarma ekibi, bir istasyon görevlisinin önerisini kabul ediyor ve üstelik son kararı hasta yakını olan kendisine bırakıyordu. Görev ve sorumlulukların keskin çizgilerle ayrıldığı Amerikan sisteminde bu hayal bile edilemezdi. Onlar kurallara veya yetkiye öncelik vermiyorlardı. O an orada bulunan herkes aynı şeyi düşünüyordu. Bu hasta için en iyi seçenek nedir? Jonathan titreyerek başını salladı. "Öyle yapalım lütfen." Ambulansın kapıları sessizce kapandı ve araç yavaşça hareket etti. Pencereden bakarken istasyon şefinin ve diğer görevlilerin hafifçe selam verdiğini gördü. Lise öğrencisi ve Ayşe teyze de endişeli gözlerle arkalarından bakıyordu.
O karede Yanıt'ın peşinde olduğu gizemin cevabını buldu. Demek bu yüzden. Rize'deki o küçük fabrika nasıl oluyordu da dünya çapında bir teknoloji üretebiliyordu? Bu sadece teknoloji veya veri meselesi değildi. Bu, kelimelere dökülemeyen, kılavuzlara yazılamayan bir anlayış meselesiydi. En iyi çözümü bulmak için kuralları ve unvanları aşan saha personelinin esnek düşünce yapısıydı. Ve en önemlisi, karşılık beklemeyen saf bir iyilikti. Burada yaşanan bu sıradan ama kusursuz hayat kurtarma sahnesi, o fabrikanın ürettiği teknolojinin asıl kaynağıydı. Ambulans modern bir hastaneye değil, şehrin bir köşesinde yerel halka yıllardır hizmet veren sıcak bir kliniğe yöneldi. Burası Doktor Selim'in kliniğiydi. Ekipmanlar en son model olmayabilirdi ama Doktor Selim'in teşhisi ve hemşirelerin çevikliği, Vonata'nın Amerika'daki büyük hastanelerde gördüğü en iyi personelden aşağı kalmıyordu. Suda hemen acil odaya alındı ve sıvı kaybı tedavisi için serum takıldı. Yanıt'ın ve Leo dışarıdaki sandalyelerde endişeyle bekliyorlardı. Çok geçmeden kapı hafifçe aralandı. Trendeki o iş kıyafetli adam içeri başını uzattı. "Eşiniz nasıl oldu?" Yanında endişeyle bakan Ayşe teyze ve arkalarında mahcup bir şekilde başıyla selam veren o üniformalı liseli vardı. Sadece merak ettikleri için uğrayıp durumuna bakmak istediklerini söylediler. Yanıt'ın bir an konuşamadı. Amerika'da böyle bir şey asla olmazdı. Kimse yeni tanıdığı bir yabancı için vaktini harcayıp kliniğe kadar takip etmezdi. Ama onların gözlerinde ne bir merak ne de bir olay izleme isteği vardı. Sadece saf bir merhamet ve insanlık dedikleri o sıcak duygu vardı. Yaklaşık bir saat sonra hemşire odadan çıktı ve Suda'nın uyandığını haber verdi. Yanıt'ın hemen içeri girdi. Suda'nın yüzü hala biraz solgun olsa da durumu stabildi ve yataktan ona gülümsedi. "Özür dilerim, sizi korkuttum," dedi. Yanıt'ın derin bir nefes alarak eşinin elini sıkıca tuttu. Her şey yoluna girip Doktor Selim'den detaylı açıklamaları aldıktan sonra Yanıt'ın en çok korktuğu gerçekle yüzleşmek için ödeme bankosuna gitti. Burası yabancı bir ülkeydi ve sağlık sigortaları burada geçmiyordu. Amerikan mantığı yine zihnini ele geçirdi. Ambulans ücreti, doktor ücreti, hemşire, serum. Sigorta yoksa en az birkaç bin dolar tutar. Kendini hazırladı. "Nasıl ödeme yapabilirim?" diye sordu çekinerek.
Bankodaki görevli ona nazikçe bir makbuz uzattı, "Buyurun efendim. Sigortanız olmadığı için tam ücret yansıtıldı. Toplam sekiz yüz lira." "Efendim, ne kadar dediniz?" Yanıt'ın kulaklarına inanamadı. sekiz yüz mü? Yanlış mı duydum yoksa sonunda birkaç sıfır mı eksik? Ama bir hata yoktu. Makbuza tekrar tekrar baktı ve üzerinde açıkça sekiz yüz rakamının basılı olduğunu gördü. Amerika'da sadece ambulans çağırmak bile bu tutarın kat kat üzerindeydi. O saniyede Jonathan'ın içindeki bir şeyler parçalandı. Gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Bu sadece rahatlamanın veya teşekkürün gözyaşları değildi. Bu, hayatı boyunca mantığa ve verilere inanmış dahi bir mühendisin değerler sisteminin çöküşünün sesiydi. Burada bir insanın hayatını kurtarmak pahalı bir mal gibi fiyatlandırılmıyordu. Yanıt'ın ağlarken bir yandan ilk yardım yapmayı normal bir şeymiş gibi bilen lise öğrencisini, tanımadığı halde birbirine yardım eden yolcuları düşündü. Birbirini umursamak burada normal bir şeydi. Ve tüm bunlar, inanılmaz derecede makul bir fiyata, buranın normali olarak gerçekleşiyordu. Şirkette geliştirdiği milyon dolarlık cihazları düşündü ve ilk kez Rize'deki o fabrikada çalışan insanların yüzlerini hayal etti. Onların kusursuzluğunun kaynağı kar veya verimlilik değil, sadece o teknolojinin ulaştığı yerdeki birine yardım etme isteğiydi. Onu çevreleyen bu sıcaklık, bu iyilik zinciri, o muhteşem teknolojiyi yaratan asıl sırdı. Yanındaki Suda da her şeyi hissederek sessizce ağlıyordu. Leo ise ağlamıyordu, sadece babasının sırtına bir çocuk edasıyla bakıyordu. Babasının ve buradaki insanların ne kadar büyük bir şey başardığını hissetmişti. O gece Rize merkezdeki otellerine döndüklerinde, William ailesi neredeyse hiç konuşmadı. Sadece pencereden dışarıdaki gece manzarasını sessizce izlediler. Bir günde yaşananlar sindirilemeyecek kadar fazlaydı ve kalplerini hala titretiyordu. Sessizliği ilk bozan Suda oldu. "Bugün olanları bir insan olarak yazmak istiyorum. Amerika'daki arkadaşlarıma burada neler olduğunu anlatmalıyım." Yanıt'ın sessizce başını salladı. "Evet, ben de. Bir mühendis olarak benim de anlatmam gereken şeyler var. Aradığım o sihrin gerçek kimliği fabrikada değil, o trende, o istasyon peronunda ve o küçük klinikteydi." Oğlu Leo başını kaldırdı ve net bir sesle konuştu. "Baba, büyüyünce Türkiye'de okumak istiyorum. Sadece harika makineler yapmak için değil, bugün gördüğüm o abi gibi başkalarına yardım edebilen bir mühendis olmak için." Oğlunun bu büyümesini gören Yanıt'ın ve Suda'nın gözleri tekrar doldu.
Sudan'ın sosyal medyadaki paylaşımı bir anda tüm dünyaya yayıldı. Amerika'daki bir acil servis hemşiresi hayretle yorum yaptı. İnanılmaz. Bu bizim acil servislerimizde hayal bile edemeyeceğimiz insani bir bakım. Jonathan'ın mühendis arkadaşları da saygıyla eklediler. Aslında Türkiye'nin teknolojisinden öğrenmemiz gereken şey tam olarak bu. Paylaşım yirmi dört saat içinde bir milyondan fazla kez paylaşıldı. Dünyanın her yerinden Türkiye'ye yönelik takdir ve sevgi mesajları bir nehir gibi aktı. Birkaç gün sonra Jonathan, o gün ona yardım edenlerden mesajlar bile aldı. İş kıyafetli adamdan eşiniz şimdi daha iyidir umarım ve o lise öğrencisinden gelecekteki başarılarını bekliyorum mesajları geldi. Sınırları aşan bu sıcak gönül bağı, William ailesi için paha biçilemez bir hazineye dönüşmüştü.